Selamünaleyküm arkadaşlar. Hatay Antakya'dan gelen shadow göstergemiz. Ee, gördüğünüz gibi daha önce hiç sökülmemiş. Daha öncekiler gibi yani. Çok aşırı sıcaktan dolayı. Şimdi bir enerji verip bir bakacağız bakalım. Arkadaşlar görüntü bu şekilde enerji verince olan biten bu. Çok iyi bir görüntü değil. Zaten ekranda zor zor gözüküyor. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Arkadaşlar üst katmanı çıkarttık. Bakın şu anda aldım. Ama alt katman da gitmiş. Görüyorsunuz simsiyah. Ekranı komple çıkartacağız L C D. Hem alt hem üst katmanı yeniden yapacağız. Ee, bu arada sıvı almış gibi gözüküyor. Şu alt kısmı söküp tekrardan bir inceleyeceğiz. Evet bakın ekranın haline. Simsiyah. L C D'yi şimdi tamir edeceğiz güzel bir şekilde. Ondan sonra sıvı rengi, sıvı giren kısımları temizleyip ilk günkü haline döndüreceğiz. Evet arkadaşlar ekranımızı güzel bir şekilde temizledik. Şimdi bunların filtrelerini yapacağız. Ve bir adım daha yol almış olacağız. Devam edeceğiz. Arkadaşlar filtremizi yaptık. Gördüğünüz gibi gayet net bir şekilde doksan sekiz bin üç yüz otuz dokuz kilometredeymiş motosikletimiz. Epey de bir yol yapmış maşallah diyelim. Bu şekilde şimdi kadranı takacağız. Devam edeceğiz. Arkadaşlar Hatay'dan gelen göstergemiz de hazır. Müşterimiz güle güle kazasız belasız kullanmak nasip etsin. Bu videoda bu kadarlık olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim. Bildirimleri de açarsak yeni videolardan haberdar olursunuz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.